Bağışlarınızı nasıl değerlendiriyoruz? Elden nakit ya da web sitemizden kredi kartı ile yaptığınız kurban bağışlarınızı eğitimli uzman ekiplerimiz ve gönüllülerimiz kesim yapılacak ülkelere doğru yola çıkıp kurbanlarınızı tek tek kontrol ederek satın alıyor. Kurbanlar işinin ehli kasaplara, İslami usullere göre kestirilip tüm kesim işlemleri kayıt altına alınıyor. Kesim bilgisi SMS'le cep telefonlarınıza bildiriliyor. Bayram sonrası kesim görüntüleri yine SMS'le telefonlarınıza gönderiliyor. Haydi, şimdi bağışlarınızla ihtiyaç sahiplerini sevindirme zamanı. Yurt dışı bir hisse bedeli 880 TL, yurt içi bir hisse bedeli 1650 TL'dir.